Ayça çok teşekkürler. Valla bugün için ayrı heyecanlıyım ben. Biliyorsun mutfak konusunda çok iyi değilim. O yüzden bugün Sezin'den öğreneceğim çok fazla şey olduğunu düşünüyorum. Sezin bugün bizimle imza tariflerinden birini paylaşacak. Ama öncesinde ben Sezin'le ilgili size böyle kısa bir tanıtmak istedim kendisini. Sezin ODTÜ Endüstri Mühendisliği bölümü mezunu. Kendisi YGA Ankara ekibinin ilk gönüllülerinden. Tabii hem ODTÜ hem Ankara olunca Sezin'le ortak geçmişimiz çok paralel. Onun için de ayrı bir heyecanlıyım. Sezin mezuniyetin ardından 10 sene boyunca dünyaca ünlü şirketlerde pazarlama alanında çalışıyor. Son olarak da Google'da çalışırken aslında kurumsal hayattan ayrılma kararı alıyor ve Healthyfoodbreak olarak bilinen YouTube ve Instagram hesaplarını kuruyor. Aynı zamanda da Gökkuşağı Tarifleri kitabını yazıyor. Sezin bugün hem sosyal medyada hem de kitabında harika yemek tarifleri paylaşıyor. Aynı zamanda çözüm odaklı bakış açısı ve pozitif duruşuyla hepimize ilham olmaya devam ediyor. Sezin hoş geldin.
Hoş bulduk Didemciğim. Ben de inan o kadar heyecanlıyım ki benim için seninle bu yayına katılmak hem büyük bir heyecan hem de büyük bir gurur. İzleyen herkese de buradan kocaman selamlar gönderiyorum.
Biz de heyecanla bekliyoruz Sezin. Bakalım bugün senden neler öğreneceğiz. Sezin bize biraz kendinden bahseder misin? Hani bildiğim kadarıyla benim o kurumsal hayattaki 10 yıl deneyimin ardından farklı bir anlam arayışına başlıyorsun. Daha sonra Google'dan ayrılarak içerik üreticiliğine başlıyorsun. Buradaki sürecinle ilgili de biraz böyle bahsedebilirsen çok seviniriz.
Tabii ki severek Didemciğim. Aslına bakarsan Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra her böyle üniversite mezunu insan gibi iyi bir iş bulmak, özellikle de çok bilinen uluslararası arenada da alanında lider olan şirketlerde çalışmak benim en büyük amacımdı. Fakat hani bu dünyaya adım attıkça birazcık bana göre olmadığını hissetmeye başladım. Yani benim kişiliğime, hayattaki doğrularıma falan ama bir yandan da kesemi doldurup olabildiğince çok tecrübe biriktirmeye devam ettim. Bu benim 10 senemi aldı ama bu 10 senenin yaklaşık 7-8 senesinde biraz böyle başlamıştım. Acaba benim bu hayattaki gerçek amacım ne? Gerçekten ne yapmak için geldim buraya diye düşünmeye başlamıştım. Bu noktada da hani çok hani komik, çoğu kişinin belki aklına gelmez ama bir yandan böyle hani 9-10 saat çalışıyorum, bazen 12 saat çalışıyorum, eve geliyorum, yemek yapıyorum ama hep böyle hafif tarifler, sağlıklı tarifler, bağırsak sistemini yormayacak, bitkisel ağırlıklı tarifler, hem bedenime hem de doğaya saygılı tarifler aslında. Bir yandan yapıyorum falan. Bu benim için gerçekten gitgide büyüyen bir tutkuya dönüştü.
Sonra günün birinde de ya ben bunları hani daha çok kişiyle paylaşmalıyım diyerek basit bir sosyal medya hesabından başladı aslında bütün hikaye. Daha sonra gitgide büyüdü, büyüdü, büyüdü. Ve bana şey noktasına getirdi beni. Hani ya ben aslında bunu bir markalaştırıp kendi ayaklarım üstüne durup senelerce biriktirdiğim tüm bilgileri aslında bu hesaba yoğunlaştırabilirim. Ve bir yandan aslında yemek tarifi verirken hem insanların hayatına dokunabilir, hem de bir yandan çünkü vejetaryen ve bitkisel ağırlıklı tarifler veriyorum sadece. Hem de bir yandan da gezegenimiz için de bir şeyler yapabilirim diyerek aslında bu yola çıktım. <laughs> İyi gidiyor, fena gitmiyor.
Sezin, merak ediyorum. En başta böyle bir şey düşünmüş müydün? Yani bunu hayal etmiş miydin?
Ya vallahi kesinlikle etmemiştim. Aslında YGA'da hani hep bize öğretilen büyük hayaller kurmak, hayallerinin peşinden gitmektir ama ya sonuçta insanız, hep arka planda böyle bir kendini şey yapma hissi doğuyor yani. Hani bir sürü insan yemek tarifi veriyor. İşte ben bir endüstri mühendisiyim, aşçı mı olacağım falan derken böyle arkada beni çeken çok fazla düşünce vardı. Ama bir şekilde kendini akışa kaptırınca her şey yoluna girdi. İşi bıraktıktan sonra, yani kurumsal kariyere veda ettikten sonra profesyonel aşçılık eğitimi aldım. Tabii ki klasik bir mühendis olarak eğitim almadan <laughs> yola devam edersem sanki felaketlere yol açacakmışım bir aşçılık eğitimi aldım. Sonra da zaten Gökkuşağı Tarifleri yemek kitabı çıktı. O ikisini başarmak birazcık hani ya gerçekten hani burada da yepyeni bir hayal, yepyeni bir benim için yepyeni bir kapı diyerek kendime güvenmemi sağladı. O yüzden yani hayalleri küçümsememek ve aslında kendine güvenmek ne kadar önemli. YGA'da bize anlatılan her şey. Ben bunu birazcık son birkaç yıldır yaşayarak öğreniyor gibiyim.
Çok güzel. Aslında o sağlık ve dengeli yaşam üzerine kurduğun hayalleri biz de birebir takip ediyoruz. Açıkçası oradaki paylaşımların da bana çok iyi geliyor. Birçok kişiye de iyi geldiğine tanık oluyorum. Bugünkü tarifle ilgili konuşmamız da benim çok içime sinmişti. Biraz belki biz neden bu tarifi seçtik, sen neden bunu önerdin, onu paylaşabiliriz.
Tabii ki bugün aslında ben yeşil içecek yapacağım. Belki beni halihazırda takip eden birileri varsa aha Sezin'in yeşil içeceği yine o diyebilirler.
<chuckles>
Aslına bakarsanız bu popüler adıyla bir smoothie tarifi. Fakat benim için anlamı çok daha büyük. Öncelikle bu yeşil içecek benim sağlıklı hayatı ve doğayla bağ kurmaya başlamamı sağlayan bir hani reçete diyeyim. Koşturmalı şehir hayatı, işte yorucu kurumsal hayat, bütün gün kapalı binalarda durmak benim böyle bir noktada sağlığımı da kötü bir yönde etkilemeye başlamıştı ve benim aslında iyileşme yolculuğum yeşil içecekle başlamıştı. Her sabah bunu yaparak 6'da yola çıkıp bütün gün bunu yeşil içeceği içerdim ve tabiri caizse bu içecek sayesinde şifalandım. Çünkü hani bünyeme çok fazla canlı bitki sokabilme şansına kavuştum. Bir yandan da ilk başta sadece kendimi düşünüyordum. Daha sonra bunu tarif paylaşıp on binlerce kişiye ulaşınca ve binlerce kişinin de yapıp ya bununla beraber şifalandık Sezin, teşekkür ederiz mesajlarını görmeye başladıkça Daha çok insanın hayatına dokunduğumu hissettim. Bir yandan da dedim ya hani sadece kendin değil doğayla da bağlanmaya başlıyorsun beslenmeni değiştirdikçe. Bir yandan da şunu fark ettim. Sabah güne hayvansal proteinlerle ya da karbon ayak izi daha fazla bir sürü gıdayla başlamak yerine bununla başlamak aslında bir yandan gezegenimiz için de büyük bir fark yaratıyor. Yani aslında bir taşla beş kuş. <laughs> Ben bugün yüzlerce tarif arasından hani bugün izleyenlerle paylaşmak istediğim yüzlerce belki tarif var.
<chuckles>
Şu an beni bıraksanız belki bütün summit'i tariflerle kaplayabilirim. Ama dedim ki kesinlikle yeşil içecek olmalı.
Güzel.
Çünkü bu yeşil içecek hayatına girdiği herkesin hayatını mucizevi bir şekilde iyileştiriyor. Umarım izleyenlerin de deneyenler olur aralarında ve hayatları dediğim gibi böyle mucizevi bir şekilde iyileşir.
Harika vallahi. Bugünkü seansımızın çıktısı, bakalım hayatımızda neler şifalanacak, neler değişecek. Herkes de dener ben de eminim. O zaman başlayalım mı biz yavaştan? Bir yandan da sohbet etmeye devam edelim.
Aynen öyle. Şimdi hemen hızlıca tarife geçebiliriz Didemciğim. Bu tarif aslında yeşil bitkilerin %70'i 80'i yeşil ve canlı bitkilerden oluşan, sebzelerden oluşan bir içecek tarifi. Hemen şöyle kamerayı malzemelere doğru yönlendireyim ben.
Tamamdır. Vallahi ortam şahane gözüküyor.
<laughs> Bolca şu an mevsim sebzelerinden ıspanağı kullanacağım. Ama yeşil sebze olarak her zaman evinizde ıspanak yoksa bunun yerine sevdiğiniz her türlü yeşil sebzeyi kullanabilirsiniz. Ama yeter ki böyle koyu renk yapraklı bir yeşil sebze olsun. Çünkü bunun içindeki klorofili tamamen parçalayıp suya geçirerek o klorofili hücresel seviyede beslenmemize dahil etmek istiyoruz. Her zaman böyle birazcık daha aroma ve lezzet katmak için diğer bitkilerden yararlanmak her zaman iyi bir fikir. Burada maydanoz ve fesleğen var, nane ve sevdiğiniz başka herhangi bir bitki türü de lezzeti katlamak için kullanabilirsiniz. Ama hani fesleğen zaten kokusu, nane ve hani maydanoz gerçekten buna apayrı boyut kazandırıyor. Birazcık daha böyle özellikle C vitamini oranını arttırmak ve işte bitkilerin oksidasyonunu durdurduğu gibi hücresel seviyede de C vitamini alımımızı güçlendirmek için bütün bir limon kullanacağız kabuklarını soyup. Su oranını arttırmak için birazcık salatalık, bağışıklığı desteklemek için zencefil ve birazcık daha böyle lezzet katmak için meyvelerin gücünden yararlanacağız. Birazcık daha tatlı olsun diye. Şeker oranı en düşük meyvelerden biri olan yeşil elma ve en son aşamada da minik boy bir muz kullanacağız. Bu muz birazcık böyle işin sihir kısmı gibi kullanılabilir, kullanılmayabilir. Sadece içeceğin içilebilirliğini daha arttırdığı ve daha büyük miktarlarda içmeye destek olduğu için ben seviyorum eklemeyi. Yani gördüğün gibi böyle tamamen gücünü doğadan alan bir tarif ve çok kolay.
Süper.
İnanılmaz, taze, sağlıklı gözüküyor.
Aynen öyle. Zaten güne bununla başladıktan sonra bağırsak sistemi çok mutlu oluyor. Bağırsak sistemi kesinlikle buna ilk günden itibaren tepki veriyor. Cilt problemleri varsa bel çevresindeki yağlanma ve kilo problemleri, yani aslında bizi böyle enerjimizi tıkayan çoğu şeyi enerji olarak açmayı sağlıyor. Şimdi ben blender'a 1-1.2 litre kadar içme suyu koydum. Bu suyu soğuk kullanırsanız çok daha lezzetli olur.
Suyun içine malzemeleri atmaya başlıyoruz o zaman.
Aynen, suyun içine 3 avuç ıspanak koyuyorum. Ve az önce de bahsettiğim gibi fesleğen ve maydanozu ilave ediyorum. Şimdi amacımız bütün bu sebzelerin aslında az önce de dediğim gibi suya hücre çeperi olarak parçalanmalarını sağlamak. O yüzden bir blenderdan yararlanacağım. Bu içecek böyle posalı bir içecek. Ve aslında bütün bu sebzeleri hiç süzmeden sıvılaştıracağız. Ben herkese her zaman şunu söylüyorum. Yani bugün ne kadar çok yeşillik yedin. Eğer yiyemediysen içmeye ne dersin? Yani gerçekten yeşillikleri tüketmenin çok kolay ve keyifli bir yolu. Şimdi birazcık gürültü çıkaracağım. Blender'dan yaklaşık bir dakika kadar yeşillikleri tek başına suyla beraber geçiriyoruz.
Evet, bekliyoruz biz de. Heyecanla bakalım. Evet, bir yandan da sen arkadan kesme işlemlerine başladın.
Evet, zamandan kazanmak için yeşil elmayı şöyle büyük kabataslak parçalara ayırdım. Aynı şekilde salatalığı da öyle. Bütün meyve ve sebzeleri kabuklarını iyice yıkayarak ve dezenfekte ederek buraya getirmiştim. Bilerek kabuklarıyla kullanıyorum ki maksimum mineral ve vitamini suya geçirebilelim. Zencefil zaten önceden hazırlamıştım. Limon olarak yarım limonu şöyle kabataslak kabuklarını ve çekirdeklerini çıkardım. Limonu da yine böyle bütün olarak kullanacağız. Şimdi hemen ikinci aşamaya geçiyorum. Gördüğün gibi burada böyle yemyeşil su oldu.
Valla, keşke şu an seninle aynı mutfakta olsaydık diye de içimden geçiriyorum. <chuckles>
Yani şu an bu mutfaktaki kokuyu zaten alsan Didem direkt yani bir şans verirdin.
Evet, onu tahmin edebiliyorum. <chuckles>
Gerçekten hem görsel olarak bu yeşil rengi gören ve bir yandan da bu taze kokuyu alan herkes karşı koyamayıp yeşil içeceği hayatına dahil ediyor. Nasıl içelim? Hani bu tarifi yapmak isteyenler nasıl hayatımıza dahil edelim diye merak ediyor olabilir. Biraz da ondan bahsedelim ama önce bütün malzemeleri içine attım. İkinci tur geri kalan bütün malzemeleri muz hariç onu üçüncü tur olarak ekleyeceğim. Blender'a attım. Şimdi bir dakika kadar, bir, bir buçuk dakika kadar yeniden hepsini karıştıracağım. Ben bu içeceği böyle dönemsel olarak kürler halinde yapmayı çok seviyorum. Mesela 2 hafta boyunca her sabah gibi. Onun dışındaki dönemlerde de haftada 2 ya da 3 gün yine sabahları güne ilk başladığım öğünüm olarak bunu dahil ettiğimde sağlığım üstüne çok büyük bir fayda hissediyorum. Yani unutmamak gerekir ki gerçekten ne kadar kendine iyi bakıyorsan ve sağlığın sistemin ne kadar sağlıklıysa çevrene, insanlığa ve gezegene de o kadar faydalı olabilirsin. Çünkü iyi değilsen kimseye iyilik yapamıyorsun. O yüzden benim için çok önemli reçetelerden biridir. Şimdi bir tur daha çalıştırıyorum. Sanırım tamamız.
Evet, sanıyorum hazır.
Son bir işlem kaldı. Muzu da ilave edip birazcık daha böyle lezzet katacağım. Dedim ya, içilebilirliğini bu muz sayesinde çok üst bir çıtaya çıkartabiliyoruz. Daha sonra tamamız.
Süper.
Ve işte bu kadar kolay. Hemen taze taze servis ediyorum.
Harika, ellerine sağlık.
Bundan 4-5 kişilik bir porsiyon çıkıyor bu tariften. Ama dilerseniz 48 saat boyunca buzdolabında cam bir şişede muhafaza edip 2 gün boyunca tek başına tüketebilirsiniz.
Çok güzel. Sen yaparken şey düşündüm, hazır yeni yıl geliyor, yeni başlangıçlar. Herkes için bir challenge olabilir. Hayatımıza sağlıklı ve dengeli nasıl böyle geliştirebiliriz? Sezin'in ilk tarifiyle başlayabiliriz gibi geliyor.
Kesinlikle. Yani bununla yeni yıla inanılmaz güzel bir giriş olabilir. Dedim ya hani biz biraz insan koşturmalı hayata kapılabiliyor. Kurumsal hayat, okul, yollarda, trafiklerde geçen günler kendini unutabiliyorsun.
Evet.
Ama unutmamak lazım ki çevreye de faydalı bir insan olabilir. Yeşil içecek gerçekten de insanı doğayla bütünleştiren ve bütün sistemini mutlu eden harika bir reçete.
Vallahi çok güzel oldu. Sezin sen içmeye başla o zaman. Ben biraz böyle uzaktan bakacağım ama bir yandan da sohbetimize devam edelim istiyorum. YGA'dan bahsettik, YGA yolculuğun, kurumsal geçmişin ama YGA sana ne kattı? Biraz onu konuşalım istiyorum. Şu an farklı bir hayatındaki kariyer ayrımındasın. Burada nasıl bir rol oynadı? İçerik üreticiliğine sence katkısı olduğunu düşündüğün kısımlar var mı?
İnanılmaz çok var Didem. Ben şeye inanıyorum, böyle farkında olmadan hayatta geçtiğimiz yollar böyle ufak tohumlar atıyor insana. Ve zamanı geldiğinde o tohumlar böyle bazen egzotik bir çiçeğe, bazen bir meyve ağacına, bazen kocaman bir çam ağacına dönüşüyor. YGA bana kesinlikle şu an bir kadın girişimci olarak tek başına hayata tek başına yoluma devam etme cesareti, sistematik düşünmesi, hayal kurma yetisi kazandırdı her şeyden önce. Bunlar böyle bir anda <laughs> tohum olarak ekilmiş. Ben bütün o oku düşün paylaş atölyelerini kurmaya çalışırken, oralara sponsor bulmaya çalışırken basın ve PR ilişkilerini yönetiyordum hatta bir ara YGA'da. Bütün o işte basın metinlerini yazarken böyle kısa hap gibi bilgi nasıl verilir, insanların dikkati en çok nasıl çekilir? Bunları o bültenlerde yazmaya çalışırken veya bütün o YGA liderlik zirvelerinde sabahtan akşama bütün organizasyon için koştururken aslında bir yandan kendi işimi nasıl kurarım, hobim olan, tutkum olan bir şeyi en iyi insanlara nasıl anlatırım? Hepsinin tohumlarını ekmişim. En az ailemin verdiği eğitim, okulumdan aldığı eğitim ve kurumsal dünyadan aldığım eğitim kadar bir dördüncü ayakta YGA'dan aldığım eğitimin bugünkü ben olmamda çok büyük faydası olduğunu düşünüyorum. Aslında bu kadarla da kalmıyor aslında. Şöyle çok, çok tatlı da bir hikayem var. Healthyfoodbreak'i ben YGA'lı arkadaşlarım sayesinde kurdum. Eğer şu an izliyorlarsa Nurgül ve Hazan, kocaman sevgimi ve öpücüklerimi yolluyorum.
<chuckles>
YGA'da biz aslında Sinan abinin de bir lafı vardır. Ördekle gezen güle gider, bülbülle gezen güle gider diye.
Ördekle giden göle, bülbülle gezen göle.
Birçok
<chuckles>
Aynen, birçok bülbülle tanıştım. Ve bu bülbüller benim hayatımın farklı evrelerinde hep yanımda oldular. Hasan ve Nurgül'le böyle kız kıza bir akşam yemeği yediğimiz bir gün. Ya Sezin çok güzel tarifler yapıyorsun, niye bunları paylaşmıyorsun? Ya işte beni kim takip eder ki, ne yapacağım ki, zaten işim çok yoğun ki falan diye böyle bir sürü bahanem vardı. Ya yapma böyle, hadi yola çık dediler. Ve bu hani böyle uydurma bir hikaye değil. O akşam eve gittiğimde elimde olan ilk 10 fotoğrafı yükledim Instagram'a. Ertesi gün Healthyfoodbreak hesabı çıkmıştı ve her şey öyle başladı. <laughs> Yani YGA sayesinde aslında bu yola baş koymamı sağlayan insanlarla da beni tanıştırdı.
Aslında Ve senin şu an yaptığın Sezin bence bizim zirvede de vurgulamak istediğimiz Goodfluencer bakış açısının çok somut bir örneği. Bir yandan da seni birkaç ay öncesine götüreceğim. Daha tatsız ama sen bizim umudumuzu arttırmıştın. Orman yangınları sürecinde yaptıkların birçok kişiye ilham oldu. Biz de sürekli senden onu haberleri alıp seni takip ediyorduk. O sırada da sen de ailenleydin, Marmaris'teydin diye hatırlıyorum. Neler yaşadın? Biraz da ondan bahsedebilir misin?
Tabii ki Didem. Ben aslında Marmaris'te büyüdüm. Bütün hayatım boyunca Marmaris'te okudum ve yaşadım. Yazın Atlas'la beraber bebeğim 1,5 yaşında birkaç aylığına Marmaris'teydim. Ve yangınlar hani bizim evin şöyle 300 metre ötesinde gözümüzün önünde başladı. Söner mi sönmez mi diye beklerken dakikalar içinde hektarlarca alana yayılmasını, bizim senelerce yanından geçtiğimiz, yürüdüğümüz, sarıldığımız ağaçların 50-60 metrelik çam ağaçlarından bahsediyorum bu arada. Hani görmek lazım işin boyutunu anlamak için. Gözümüzün önünde yandığına şahit oldum. 9-10 günlük bir süre içinde 14 bin, 15 bin hektar alan yandı. Sadece Marmaris'te ki birazcık daha gözümüzde canlanabilmesi için bu 18 bin tane futbol stadyumunun toplamı kadar olan bir alan, devasa bir alan kül oldu. Ya o dönem benim birkaç <laughs> seçme şansım vardı aslında Didem. Ya sessiz kalabilirdim, ya isyan edebilirdim ki yani insanız ve isyan etme ve negatife odaklanma hissiyatı çok normal. Veya birazcık daha böyle sakin kalıp misyonumu tanımlayabilirdim. Çok sevdiğim bir film vardı, Yüzüklerin Efendisi. Orada Gandalf hep şey söyler. Bir insanın hayatında yapabileceği en büyük şey kendisine verilen zamanda ne yapmak istediğine karar vermesidir. Ve o noktada ben bir karar verdim. Dedim ki hani ben doğru bilginin aktarılması ve çözüme destek, yani gerçekten doğru ihtiyacın belirlenip onu sağlayacak kişilerle buluşturmasına bir gönüllü ve aracı olacağım. Ve adeta bir muhabir gibi hani doğru bilgiyi aktarmak, bilgi kirliliğini önlemek, yeri gelen noktalarda herkesin içine su serpmek. Çünkü hani orada gerçekten katastrofik bir olay yaşanıyor. Ve bizim hani isyan edip negatiflere gömülmemiz onu çözmek için hiçbir çözüm değil. O yüzden öyle bir yol tercih ettim ve hani onun gerçekten binlerce kişiye umut olduğunu görmek, benim hayal edemeyeceğim yerlere ulaştığını görmek beni işin hani bütün o yangınlar bittikten sonra işin en sonunda mutlu etti. Çünkü umutlandım. Demek ki gerçekten doğru bir bakış açısına sahip olursam kriz anında veya kriz öncesinde <laughs> hatta diyeyim. Çünkü kriz anında ancak krizi çözmeye odaklanıyorsun. Birazcık daha böyle önleyici ve aslında işin tahmin edici tarafında kriz öncesinde böyle sakin kalıp stratejini, o noktadaki misyonunu belirlersen gerçekten bir etki yaratabiliyorsun. Bir kişilik minik bir insan bile olsan kocaman bir etkin olabiliyor. Bana bunu gösterdi o yangınlar. O yüzden de
Çok güzel söyledin.
Aslında, araya giriyorum. Tam böyle zirvede konuştuğumuz bir temayla da bağdaşıyor. Artık diyoruz ki the new solution prediction. Yani senin de oradaki önleyici çözümler bulmaya çalışman, bir şekilde insanları da daha umutlu bir hale bırakmaya, onlara haberleri götürmeye çalışman hepimize rol model oldu. Bir yandan da şeyi merak ediyorum. Hani senin burada gördüğün ama bir dışarıdan da baktığında bizim bireysel olarak şu an seni izleyenlere de hani farklı tavsiyelerin, alabileceğini düşündüğü aksiyonların var mı? Neler yapabiliriz bizler?
Yani tabii ki naçizane hani naçizane fikirlerim var tabii bu noktada. Sadece ben Didem şunu gördüm. Hani tekrar oraya vurgulamak istiyorum. Zirvenin de konusu olmasına çok çok mutluyum gönülden. Böyle bir felaketin tam dibinde yaşayınca şeyi fark ediyorsun. Yani onu çözmek ve durdurmaya çalışmak gerçekten çok zor. Aslında o oluşmadan önlemlerine odaklanmak ve önlemlerini planlayıcı aksiyonların içinde yer almak işin çok daha hani etkili ve nispeten kolay kısmı, biliyor musun?
Hı hı.
Yani hani çünkü o felaket başladığında onu durdurmaya çalışmak inanılmaz zor.
Doğru.
Zaten Birleşmiş Milletler'in de bir raporu var. Geçtiğimiz son 50 yıla göre 3 kat daha fazla felaket yaşıyoruz ve hani onu da birazcık gıdaya bağlayacağım. En büyük etkisini de gıda sektörü yaşıyor. Yani aslında kıtlıklara ve gıdaların kaybına kadar gidebilir bu felaketler önümüzdeki dönemde de. Bu bilgiye sahibiz. Burnumuzun dibinde de böyle bir hani büyük bir felaket yaşandı. Bence hepimizin alabileceği önleyici önlemler var bireysel olarak. Öncelikle mesela karbon ayak izini düşürmek. Yani hani bu sürdürülebilir çözümlere odaklanmak ve karbon ayak izine odaklanmak. Biliyorum şu an günümüzün en popüler mevzularından biri ama lütfen bunu popüler <laughs> olduğu için hani kenara atmayalım.
Hı hı.
Gerçekten odaklanmayı gerektiren ve odaklandığında da etkisini küçük küçük de olsa bütün gezegen üstüne gösteren bir adım bence. Ben buna odaklanıyorum şahsen. İşte mesela bitkisel tarifler vermek, bitkilerin gücünü herkese aşılamaya çalışmak. Çünkü gıda sektörü bir yandan da karbon ayak izi en büyük sektörlerden biri. Hatta birincisi. O yüzden mesela kendimce insanları daha çok hayvansal tüketimden uzaklaştırmaya çalışmak benim yaptığım aksiyonlardan biri.
Hı hı.
Ama hani bununla beraber birçok farklı şey de düşünüyorum. Karbon ayak izini nasıl düşürebilirim diye araştırıyorum, öğreniyorum. Hayatıma ufak ufak entegre ediyorum. Bir yandan da daha büyük resimde hani preventif teknolojilerde neler yapılabilir, neler var, katılabilir miyim onlara? Katılamasam bile seslerini daha geniş kitlelere duyurmalarına yardım edebilir miyim? En azından onlara ses olabilir miyim diye kendimce düşündüğüm böyle bir minik aksiyon planım var. Şu anda da bu yayını izleyen herkesin minik de olsa birkaç aksiyon alabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Dedim ya, her şey felaket gelmeden önlemek için karbon ayak izini nasıl düşürürüz, gezegeni nasıl koruruz, Ve kendimiz bu konuda ne gibi stratejiye sahip olmalıyız? Herkesin birazcık böyle düşünmeye başlamasını tavsiye edeceğim sadece.
Senin bu hem bugünkü verdiğin güzel tarif hem de sosyal medyadan senin en güzel içeriklerini gördüğümüz kadarıyla aslında hepsinin özeti bütün o kötü haberlerin dışında evet gerçekler var ama umutla olan belki o önleyici çözümleri de hayata geçirerek güzel haberleri birlikte çoğaltmak, umudu birlikte arttırmak. Bugün birlikte birine tanık olduk. Umarım hep birlikte daha da nicesini hayata geçiririz. Sana çok teşekkür ediyoruz. Hem buradaki güzel tarifin için hem de güzel sohbetin için. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Umarım dinleyenler keyif almıştır. Her zaman bir parçası olmak YGA'nın benim için bir gurur ve mutluluk. Çok teşekkür ediyorum Didemciğim.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.